Hadi be. Ya dizi reklama girince 2 dakika maç açtım, sonra çeviririm, tamam.
Yok, mühim değil. Nece olsa töncüt pilavı gibi tekrarını verirler. Ben tekrarına bakaram. Hem ben de buna bakabilirim. Şimdi hansısı Alex idi bu sarılı olandı?
Sen ciddi misin ya? Sarılı olan hakem kızım, olur mu? Zaten bu Fenerbahçe maçı değil. Barcelona maçı.
Öyle mi?
Ha. At. Oo, ver Messi'ye ver, aradan yılan gibi kıvrılsın. Ver. Ah vallahi attı ulan bunlar. Vallahi bunlar top oynuyor. Biz top mop oynamıyoruz ya. Uzaylı bunlar ya. Vallahi uzaylı. Offside mı? Hadi git oradan be. Buz gibi gol, neyi offside ya? Yapma be hakem ya.
Yapma be! Senin kimi hakeme men. Hiç evet offside olar. He? Olmaz, bence olmaz. Sence olar?
Kız sen offside'ı nereden biliyorsun zilli? He?
Yo, bilmirəm ki. Ama benim sana etimadım nece ki sen offside değilsense offside'dır, değil değilsense değildir.
Vay be. Ya sağ ol. Cazibe, sen de bir gariplik var bugün, bir tuhafsın ha bak. Ne oluyor böyle offside offside maçı izle falan. Vallahi var bir şey ya.
Nece yeni geriblik?
Ya ne bileyim böyle garip yani, böyle mutlusun falan. Ne bileyim ben. Neyse ya, boş ver. Maçı izle, bağını sorma be Kemal, değil mi?
Yeni.
<laughs> Yeni, yeni, yeni maç zaten.
Niye höşbet olacağım ki? Sabah Simge kız istemeye gelecekler. Ondan ötürü bakak görek. Yarın akşam Ziver Bey özünü istemeye gelende o sarı kara Fatma nece müettel kalacak. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Ne gülüyorsun kızım? Bir şey mi gördün? Bak beni korkutma şimdi.
Yo elesine. Yaxşı oynuyorlar.
Ha, ne bileyim böyle açtın gözlerini gülüyorsun. Vallahi tırstım ha. Ya aman be, Messi'ye ver onu be. Messi'ye ver. Tamam.
He verirsen Messi'ye. Köbut.
Ah babişko ah! Ah babişko ah! Sen var ya sen şu kızını hiç tanımamışsın, hiç, hiç tanımamışsın. Ben var ya o kır pidesiyle evleneceğime ölürüm daha iyi ya. Ölürüm daha iyi Allah'ım ya Rabbim ya. Ay magazin eklerinde o saçını imnek yalamış o çoban yıldızıyla düğün fotoğrafım çıkacağına şu asil, şu güzel halimle cenaze fotoğrafım çıksın gazetelerde daha iyi biliyor musun? Ay Paris, annem inşallah oralarda biricik annem bu elbiseyle biriyle pişti olmaz ya. Neyse artık ne yap? Ben doğduğumda yani dünyaya geldiğimde Babişko o kadar çok zengin değildi. O yüzden gelişim birazcık sessiz ve sakin olmuştu. İnşallah gidişim muhteşem olacak. Bakalım ne yapacağız şimdi? Evdeki bütün ilaçları topladık. Bakalım bize uygun olan hangisi?
Bu ne? Bu ne? Bu renk ilaçla, kahverengi ilaçla intihar mı edilir? Şu elbiseyle hiç tonu uymuyor. Allah'ım yarabbim. Bu ne? Krem rengi. Olmaz. Bakalım. Kaç sene öncesinin modası. Ben bununla intihar eder miyim hiç? Hayret bir şey. Enayi mi yazıyor benim alnımda? Kaç sene öncesinin modası. Şimdi otopsi yapacaklar, bir şey yapacaklar. Rezil olacağız maazallah. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Gittim bu renkle. Hayret bir şey. Bu neymiş bakayım? He? He? Tam intihar kafası modundayım ya. Tam elbisemle uyumlu bir ilaç buldum kendime. Sanırım bununla olsa iyi olacak. Bakalım ilacın adı neymiş? Niagara. Havalı bir isim. Hadi bakalım. Annem gel seni bir öpeyim. Gel vedalaşalım. Oh canım benim yavrum evladım. Elveda dünya. Anne, annem, anne. Anne, annem. Yavrum evladım elveda.
Oo, servis bitmedi mi daha ya?
Heç çekirdeksiz maç olar.
Allah'ım ne oluyor böyle ya? Maç izliyorum, karım dırdır yapmıyor, çekirdekler, meyve servisleri falan. Birisi hayatımın pause düğmesine bassın. Yani şu anı dondurmak istiyorum. Pause düğmesine dedim. İleri sarma düğmesi demedim. Oo. Efendim böceğim.
Alo böceğim.
Efendim böceğim, ne oldu? Gene mağdur musun yoksa?
Mağdurum, mağdurum da, mağdurum, mağdurum da, mağdurum. Ama son kez mağdurum.
Son kez mi?
Evet aşkım. Bundan sonra kimse beni mağdur edemeyecek.
Böceğim sen iyi misin ya?
Şu an içim kıpır kıpır böceğim, kıpır kıpır, kıpır kıpır. Sanki kanım vücudumda caddede sürat denemesi yapan kupe bir araba gibi. Herhalde bu sessizlik öncesi bir fırtına, ne dersin?
Fırtına öncesi sessizlik demek istedin herhalde, değil mi?
Hayır böceğim. Az sonra gideceğim yer hafta sonuyla birleşen Kurban Bayramı tatilindeki Nişantaşı mağazaları kadar sessiz, ıssız.
Ya Simge sen ne diyorsun? Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Sen bir mağazanın tuvaletinde falan kilitli mi kaldın? Hayırdır? Ne oldu?
Evdeyim böceğim. Evdeyim ve yalnızım. I'm alone, alone, alone. Az sonra gideceğim yerde olacağım gibi.
Ya böceğim sen ne diyorsun? Anlamıyorum ki, gideceğim yer, gideceğim yer. Vallahi korkutuyorsun beni. Hayırdır ya?
Neyse böceğim neyse. Biliyorsun vedaları sevmem. Seni sevmek, seni tanımak, seni kendi seviyeme çekmek çok güzeldi. Seni çok sevdim Kemal.
Bunu söylemek için aramıştım.
Ya Simge tövbe estağfurullah. Ne vedasından bahsediyorsun kızım sen? İnsanın aklına böyle acayip acayip şeyler getirme.
Ne oldu?
Acayip acayip şeyler söyle. Veda meda diyor ya. Simge bana bak. Bir kötülük yapmadın değil mi? Kendine bir zarar vermedin değil mi?
Yaşamam halinde karşı karşıya kalacağım durumu düşününce sen de bana hak vereceksin ki içtiğim 28 hapın bana zararı değil, faydası olacak.
Ya iyi o zaman tamam. Ne 28 tane hap mı içtin?
Ne hap mı içmiş?
Ya Simge sen ne yapıyorsun? Deli deli hareketler. Babanlar nerede? Ver bakayım babanı.
Sinemadalar. Hayat ne kadar ilginç değil mi? Ben de birazdan Simge'nin Klas Hayatı adlı filmi izleyeceğim.
Ya Simge, Simge bak dur saçmalama ben hemen geliyorum. Bak Bereket dedeye söylediklerini hatırla. Ölme tamam mı? Sakın ölme. Ölürsen küserim, bıyıklarından keserim. Ne diyorum ben ya Simge?
Elveda böceğim. Elveda aşkım. Kızımız Paris. Sana emanet.
Ya ne elvedası? Ölmek mi ölmek yok Simge yapma saçmalama.
Çıkıt.
Alo! Kapattı.
Anne. Anne.
Kemal ne olup?
Ya ne olup intihara teşebbüs etmiş deli midir nedir ya?
Niye?
Nereden bileyim ben? Ya pişti oldu birisiyle aynı kıyafeti falan gördü. Delirdi herhalde ya. Hulusi Bey arayacağım dur. Al telefonu kapalı. Adam sinemada tabii ya. Sinemada ya. Ben çıkıyorum.
Kemal bekle ben de geleyim.
Yok yok ben Barış'a haber veririm sen burada dur. Allah'ım ya deli bu kadın ya. İnşallah geç kalmamışızdır.
Ay Allah sen mənə kömək eyle. Ben Sarı Qara Fatma aramızdan çıxsın deyən de onu nəzərdə tutmurdum.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ben niye hala ölmüyorum ki? İçimde kıpır kıpır böyle fingir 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 diyor kanım ya. Allah böyle ayakta da ölünmez ki. Birazcık midem ağrıyor gerçi ama. Aa, acaba midemden mi ölmeye başladım ben? Yatayım da ayakta ölmeyeyim. Şöyle güzelce kendime bir ölüm pozu bulayım en iyisi ben. Şöyle mi ölsem? Yok yok öyle değil. Şöyle Türk bükü pozunda öleyim. Öyle de bikini yok üstümde, bir sakil durur yani. Ay Allah'ım ya Rabbim ne kadar zor bir işmiş böyle ölmek. Paris, annem. Bak şimdi anneciğin az sonra ölecek. Sen hiç üzülme tamam mı? Böyle hayatını yaşamaya devam et. Kemal de sana vakti gelince uygun, safkan bir kısmet bulur. Ama mezarıma gel ve mezarımın başında ağla tamam mı? Annem, annem. Kendine iyi bak. Minik meleğim. Allah Allah, içimde bir kıpır kıpır böyle ölüm olmaz ki. Ay. Fingir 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 diyor bu.
Dur Kemal.
Ne oluyor lan?
Yok bakma Kemal. Gerçekten.
Oğlum bırak!
Bakma lan.
Ay Simge! Ne yaptın sen Simge?
Kemal!
Hortladı Kemal. Hortladı.
Yoksa sen de mi öldün?
Ne ölmesi saçma sapan konuş. Bırak lan beni, bırak. Dur lan. Simgeciğim ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya? Of neden içtin? Niye bu kadar ilaç içtin sen? Deli misin?
Kemal bırak beni. Ölmek istiyorum ben. Kat'i bir şekilde kararlıyım ölmeye.
Kapıyı açık bırakmandan zaten ne kadar kararlı olduğunu anladım. Ben şunun nabzına bakacağım. Dur. Bırak dur.
Ay, içim kıpır kıpır çok fenayım ya.
Oğlum bana bak, ben pek anlamam bu işlerden ama sanki biraz fazla hızlı atıyor gibi.
Ne diyorsun Kemal?
Kalk kalk kalk, hastaneye gidiyoruz, kalk.
Çok hızlı atıyor gibi Kemal.
Kalk.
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 Bırakın beni, kurtarmayın. Ölmek istiyorum.
Hayatım niye yaptın böyle bir şey? Sen deli misin ya?
Çok utanç verici bir mağduriyet. Kemal söyleyemem. Çok utanç verici bir mağduriyetteyim.
Tamam tamam, hastaneye götüreyim sonra söylersin. Şuradan ilaçları al, ilaçları al, biraz ilaç al. Dur şunu.
Kıpır kıpır.
Ne?
Kemal! Burada çok ilaç var. Hangisinden? Yenge, yoksa ortaya karışık mı yaptın? Bundan mı? Bundan mı? Ne içtin yenge sen?
Simge ne içtin söyle. Hangi ilaçtan içtin söyle.
Hangisi?
Ölmek istiyorum. Kat'i surette ölmek istiyorum. Söyleyemem. Söyleyemem.
Yürü abi yürü, al ilaçlardan gidiyoruz hadi.
İlaçları alayım tamam. Aa! Yoksa Paris'te de mi içirdin yenge? İçti mi? Paris'te içti mi? Allah'ını seversen söyle.
Hayır. Hayır kızıma içirmedim. Sadece kendim içtim ilaçları.
Tamam hadi gidiyoruz, alsana lan biraz ilaç oradan.
Alıyorum Kemal, ben uçta buradan.
Ha.
İlaçlardan topluyorum ben.
Kemal içim kıpır kıpır. Çok fena içimde bir şeyler oluyor.
Tamam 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 tamam. Ambulans gelmedi değil mi daha?
Ya Kemal!
Tamam tamam.
Ambulans da gelmedi daha.
Günaydın biliyorum.
Ambulans gelmedi.
Arabayla götürürüz, arabayla.
Paris yok Kemal!
Burada Paris, dur bir dakika.
Nerede?
Telefon çalıyor. Alo Cazibe, ne var?
Alo. Kemal ne oldu? Simge Hanım yaxşıdır.
Ya iyi iyi, ölmedi Allah'tan. Şimdi hastaneye götüreceğiz, tamam mı?
Yaxşı.
Kemal o Cazibe mi?
Ha.
Ona, Cazibe'ye, onu çok sevdiğimi söyle. Şimdi ben cennette VIP bölümünde olacağım ya. Onu tabii sınıf farkından dolayı almazlar. Kapıya gitsin, ismimi söylesin. Ben onu içeri alırım Cazibe.
Tamam hayatım. Tamam hayatım, alırsın tamam. Cazibe hadi ben seni sonra ararım. Görüşürüz hadi bay bay.
Kemal! Ah, İlaçları alıyorum. Ah, hepsini al.
Oğlum bağırma, beni korkutuyorsun. Hadi yürü. Yürü.
Paris nerede Kemal?
Paris!
Paris gel buraya.
Paris gel buraya.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.